Merhaba arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Nisan da geliyor şimdi. Ablası orada Nisan tırmanıyor. Dikkat et. Nisan ne yapıyorsun? Abla diğer tarafa geçti Nisan. Abla ne yapıyor böyle?
Ablam bir harika dostum.
Nisan ama sen yapma öyle, sen küçüksün anneciğim, tamam mı? Nisan sen küçüksün, hayır. Sen geri minik minik in, tamam mı anneciğim? Nisan minik minik inecek. Tamam mı? Evet, o kadar yeter Nisan. Çok mu yoruldun? Hadi in bakalım o zaman. Nisan peki en iyi kim tırmanıyordu? Nasıl tırmandın sen oraya? Nasıl? Öyle mi tırmandın? Ama öyle tırmanılmıyor ki akıllım. Hadi tahterevalliye bin bakalım.
Biri benim ama.
Şu an tahterevalli için kavga yapılıyor. Nisan aşağıda. Ablası yavaş. Ne oldu? İnecek misin Nisan? Ha tamam, sıkı tutun. Nisan yukarıda. Nisan aşağıda. Evet. Dur, dur ablası. O zaman bay bay yap.